Selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz sevgili Başaklar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi olmanızı dilerim. Kasım ayı kahve falımıza hoş geldiniz. Tekrar niyetinizi, dileğinizi belirleyin. Ben de dış kısmını konuşayım. Bakın dış kısmından hissettiğim bir şeyleri gözlemlemek, takip etmek, yani gözlem gözleminizin altında kalacak. Hani gözünüz üzerinde olacak daha doğrusu ama çok da böyle kendinizi belirlemek, belirtmek, ortada gözükmek istemeyeceksiniz. Yani çok göze batmak istemeyeceksiniz. Evet, dış kısmından hissettiğim odur. İç kısmına bakalım. Tabakta da şurası gözüme çarptı. O yüzden sustum bakın. Böyle birisinin sırıtması, uzaktan sizi seyrediyor olması. Hani şey derler ya, tabiri caizse pişmiş kelle, kelle gibi sırıtıyor. Aynen öyle hissettirdi bana. Yani neden diyeceksiniz, niçin diyeceksiniz. Yani ben sana ne yaptım da böyle benimle dalga geçer gibi gülüyorsun. Tabaktan hissettiğim o, belki de birisinin böyle oh keyfi yerinde, rahatı yerinde gibi. Evet, tabağa geçince tekrar oraya odaklanırım ama oraya gözüm çarptığı için konuşmak istedim. Bakın burada da yine birisi sırtını dayamış e, size. Yani böyle artık e, hayatınızdaki, çevrenizdeki insanlar keyifleri yerinde, rahatları yerinde, biraz bu, bunun hani onların tasaları size kalmış gibi de olabilir. Bakın bir taşın üzerinde oturup düşünmek bu, bu bir görüntü e, ama hani bu oturduğunuz yerde insanları düşünmek, çevrenizdekileri düşünmek çok onların rahatlarını, aile bireylerini ya da çevrenizdekilerin böyle geleceklerine endişe ettiğiniz için ya acaba hani ne bırakacağım çocuğuma, ne bırakacağım aileme, sevdiklerime, onların ben gittikten sonra her şeylerini nasıl yürütecekler? Hani ben gittikten sonra derken hani belki e, Rabbim ömrü herkese <laughs> kendi biçer ama böyle acaba şey mi düşünüyorsunuz? Öyle dediğim, öyle dilime döküldü ya. Tamam e, belki hani alakasız olacak ama niye bunu düşünüyorsunuz onu merak ettim şu anda. E, ben biliyorum aslında içsel olarak e, şöyle olabilir. Hani ya bunlar beceriksiz, yeteneksiz, kendilerini idare edemiyorlar gibi mi düşünüyorsunuz? <laughs> Hani e, etrafınızdaki insanlar kendilerine yetemiyor mu? Hayatlarını düzene sokamıyor mu? Bunu mu düşünüyorsunuz da o yüzden onlar için üzülüyorsunuz? E, mutlulukların emin olun var ya, kimse hani hiç kimse kimse için üzülmesin. Ne anne baba evlat için, ne evlat anne baba için, emin olun şunu söyleyeyim. Herkes bir şekilde yaşıyor. Öyle güzel şartlar yerine oturuyor.
E, bir şekilde düzen kuruluyor, insanlar yiyip içip eğleniyor. Geçen bir yerde mutlaka sizin de dikkatinizi çekmiştir. E, diyor ki en fazla insanlar e, öldükten dört saat sonra herkes normal hayatına dönmeye başlıyor. O yüzden birileri için endişe ediyorsanız, ah vah diyorsanız bu sizin bedeninize sıkıntı, hastalık verir. Boş verin. Yani gerçekten e, çok aşırı düşünmeyin yani. Tabii ki düşünün. E, bu benim belki de verebileceğim en son tavsiyedir ki ben de çok o, düşünceliyimdir, sevdiklerimi düşünürüm ama hani burada aşırı düşünme şekli var. Aşırı aşırıya kaçmışsınız üzüntülerinizde, endişelerinizde. O yüzden uyarmak istedim. Belki de hani etrafınızda düşünmüyormuşsunuz gibi geliyordur ama içsel olarak çok düşündüğünüzü hissettim. Ee, bir işten haber beklemişsiniz, olmamış, ee, çok kızmışsınız, öfkelenmişsiniz. Çünkü ya yatırım yapmışsınız, emek vermişsiniz veya onlara zaman ayırmışsınız. Ee, bir yakınınızın işi olmamış olabilir. Sevdiğiniz birinin işi olmamış olabilir. Böyle e, bu, bu, bu da belki az önceki düşünce şekliniz bundan da kaynaklanıyor olabilir. Yani insanların işini, hayatını, geleceğini, rahatını, her şeyi hakkında e, beklentilerinizi e, geniş tutmuşsunuz, yüksek tutmuşsunuz ve sanki böyle herkes için bir yerlere başvurmak istiyorsunuz. Onun hayatını, onun hayatını, işlere başvurayım, herkesin hayatını düzene sokayım. Farkındaysanız kaç dakikadır insanları ve çevrenizdekileri konuşuyoruz. Ne kadar <laughs> düşüncelisiniz. İçim bayıldı düşünce, çok düşüncelisiniz. Yani ne güzel birilerini düşünmek, iyilik yapmak. Evet, kendin böyle bolluk bereketle, rızıkla ilgili, kendi işinizle ilgili, kendi paranızla ilgili. E, hatta böyle işleriniz böyle aşağı doğru iniş var e, görüntüde. Kendi işinizi bile diğerleri için e, ertelemişsiniz. Mesela bugün ne kadar kazanacaksanız tamam bugün ben bırakayım işimi gücümü senin derdinle uğraşayım'a düşmüşsünüz. O yüzden biraz e, kendi işinizi e, ötelemişsiniz, ertelemişsiniz. Biraz kendi işlerinize dönüş yapacaksınız. Böyle sımsıkı sarılacaksınız gibi gözüküyor. E, çok çabalan, çabalamanız gerekecek. Hani ilk dış kısmında fincanın dedim ya. Ya biraz uzak kalmak, görünmek istemeyeceksiniz ama o kadar e, aksine görüneceksiniz ki, aksine o kadar böyle e, yükseleceksiniz ki, o kadar işiniz varsa işinize sahip çıkmak zorunda kalacaksınız ki ve çok ümitsiz bir halinizde bile e, bir oluşumun, bir işin içine çekiliyorsunuz. Belki bir böyle tadilat, ev, iş, iş yeri yani belki e, aracınız, bir şeyleri böyle elden geçirmek, yenilemek isteği var. E, Sanki elinizdeki eskileri atmak istedikçe eskiler size doğru mu geliyor? Hani mesela elin, evinizdeki eşyaları atmak istedikçe birileri size eşya mı getiriyor? Hani al bunu da kullan, al şunu da kullan, böyle sevdikleriniz. <laughs> Siz o konuda biraz afallıyorsunuz. Bakın surat şeklinize hem kızıyorsunuz hem böyle bocalıyorsunuz. Karşı tarafta güya sizi düşünüyor ama gibi gibi gibi. Biraz o kısımda hani böyle istemediğiniz şeyler de oluyor. Anlatabiliyor muyum? Biraz o yönünüzü törpülemeniz gerekecek. Demek ki bu fincan size onu gösteriyor. Hani istemediğimiz huylarımız vardır. Takıntılarımız vardır. Birimiz deriz ki işte aman işte şu çiçek niye burada duruyor? Özellikle biri bana o çiçeği getirir. Tamam. Hayatta sevmem. Ben evime çiçek sokmam derim. Gider çiçek getirirler. Öyledir, tamam mı? Çünkü bir şeyi böyle çekersin. Çekim konuştukların sana onu çektirir. O yüzden burada sana hayat diyecek ki hani sen diyorsun ki asla evimde eski bir şey bulundurmayacağım. Artık tamamen arınacağım dedikçe hayatına böyle birileri sana bir şeyler getirip getirip duracaktır. O yüzden böyle daha akışta kal. Daha de ki tamam sırası gelince elimdekileri ihtiyaç sahiplerine veririm falan. Böyle birazcık daha hani şey <laughs> görmezden gel, tamam mı? Evin evin üzerine üzerine gelmesin. Geliyordur mutlaka eşyaların, evin, işin, gücün. E, o noktada sınanıyorsun gibi gözüküyor. Yani tamamen arınacağım, düzenli tertipli olacağım dedikçe böyle istifçiliğe doğru da gidebilir, anlatabiliyor muyum? Sen istemedikçe hani asla bir başağın yanından geçmeyecek bir şeydir. Ama böyle insanı çıldırtacak noktaya getirebilir. Bu, bu öyle gözüküyor fincandan. E, farkındaysanız üst üste üst üste vurgulayarak söylemek durumunda kaldım. Sen eşyaları atmaya çalıştıkça, sen işte kıyafetlerini arındırmaya çalıştıkça, tamamen işte üç beş tane kombinim kalsın ben rahat edeyim. Oh mis ya giymiyorum zaten niye dolabımı doldurmuşum dedikçe, attıkça bir bakacaksın saçma sapan kıyafetler gelmiş gibi gözüküyor. Benim gözüme öyle gözüktü, göründü. Ee, o yüzden hani uyar uymaz bilemem. Ama e, tekrar bir arındırma, arındırma şeklin yanlış olmuş. Yani e, sen hayır e, ne için arındırıyordun? Kendin için mi? Yoksa gerçekten ihtiyaç sahiplerini düşündüğün için mi? Onu, onu da bir önemseyin lütfen. Ee, her iki tarafı da gözeterek arındırmaları yapın, olur mu? Mesela ev eşyalarında teşekkür ediyorum, eşyayı böyle sarıl, öp, dokun. Mesela bu tabağı ben istemiyorum diyelim, tamam mı? Teşekkür ederim, bugüne kadar bana hizmet ettin. Ee, senin enerjin bana çok iyi geldi. Ama artık bir başkasına hizmet etme sıran geldi deyip o tabakla vedalaşmak gerekiyor. Aksi takdirde hiç istemediğin tabaklar geliverir. Dersin ki ah bu tabağa şükür, niye bu tabaktan kurtulmuşum, fırlatmışım ya da çöpe atmışım, anlatabiliyor muyum? Söylemek istediğim bu. Evet, kapı çalarken ben tabağa devam edeyim.
Tabakta da böyle az önce söylediğim şu şekil vardı. Hani şu taraftan bakalım. Hani o oturma şekli. Şöyle söyleyeyim. Madem öyle baktık böyle olsun. Ee, biraz da o kişinin bir derdi var gibi. Bakın şöyle bakınca ağlıyor. Böyle bakınca sırıtıyor. Tabak şöyleyken bana sırıtıyor gibi geliyordu ama böyle bakınca ağladığını gördüm. Ee, sırt ağrısı böyle ameliyatlık biri de olabilir. Bakın böyle ameliyat, belki operasyonlar geçirecek ve siz o kişiye çok kızgınsınız. Diyorsunuz ki bana bugüne kadar kötülük ettin. Bundan sonra sen bana muhtaç olsan da ben sana bir desteğim olmayacak. Bir sürü rakamlar var. Senin etrafında başkalarının enerjileri oluşmuş. Bu enerjiler de seni etkisi altına almış ve sen hayatta istediğin, çıkmak istediğin, o kendi yıkmak istediğin, bazı negatif etkilerden kurtulmak istediğin etkilerden kurtulamamışsın ama şimdi aralıklı olarak açılmışlar. Yani belki çok uzun yıllardır, belki on yıldır, ne kadarsa sizin için bu yedi sekiz, e, bu kadar yıldır bir türlü böyle kendini aşamadığın, çıkamadığın bir sürü durumdan artık böyle ufak ufak böyle ışıklar sana doğru geliyor. Diyor ki sana, bak diyor, kapılar açıldı ardına kadar, şimdi adım atma sırası sende. O yüzden birazcık böyle sana görünen ışıkları, fırsatları değerlendirmeni tavsiye edeceğim. Çok güzel bir ay geçirmen dileğiyle. Hoşça kal.